Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimiz Hadis Tarihi ve Usulü 1. ünite. Hadis ilmi, hadis ilminin temel kavramları ve hadis ilminin alt dalları. Giriş mahiyetinde şunları söyleyebiliriz. Herhangi bir bilim dalının eğitimini alan bir kişinin öncelikle o bilim dalının diğer bilim dalları içerisindeki yerini, konusunu, amacını, yöntemlerini, alt dallarını ve temel kavramlarını öğrenmesi gerekir. Şimdi hadis ilmi geçmişte şer'i ilimler veya nakli ilimler diye isimlendirilen, günümüzde ise İslami ilimler denilen ilim grubunun bir alt dalıdır hadis ilmi. İslam dinini konu edinen nakli veya şer'i ilimler tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuftur. İşte bu ilimler İslam dininin temel iki kaynağı olan Kur'an ve sünnete dayandırılır. Bu ilimler saydığımız tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf İslam dinini öznel olarak incelerler. Yani İslam dininde ne olduğuyla değil, ne olması gerektiğiyle ilgili ilimlerdir. Tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf. İslami ilimler İslam dinini dışarıdan veya tarafsız olarak incelemezler. Aksine taraflı olarak incelerler. Dediğimiz gibi nakli veya şer'i ilimler, günümüz ismiyle İslami ilimler neler dedik? Tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf. Fakat aşağıdakilerden hangisi nakli, şer'i ya da İslami ilimlerdir ya da değildir gibi bir soru çıkarsa hemen tarih kelimesine dikkat edeceğiz. İslam mezhepler tarihi, İslam tarihi, işte İslami ilimler tarihi, ne bileyim işte tasavvuf tarihi vesaire vesaire gibi tarih kavramını gördüğümüz zaman hemen uyanacağız. Çünkü İslam mezhepler tarihi, İslam tarihi, İslami ilimler tarihi, İslami ilimlerin altında veya bir diğer ismiyle şer'i ilimler altında yer almamaktadır. Aksine tarih biliminde yer almaktadır. Neden? Çünkü tefsir Kur'an'ı açıklamakla, en güzel şekilde açıklamakla ilgilenir. Hadis, Hazreti Peygamber'in işte hadislerinin güvenilirliğine vesaire. Fıkıh yine ibadetlerin nasıl yapılacağını insanlara anlatmak, bunun aksi yönünde bir şey ispat etmeye ya da tartışmaya girenlere bu konuyu savunmak içindir, değil mi? Yine kelam, Kur'an'ı savunmak için, değil mi? İşte bunlar ne yapıyor? Taraflı, yani İslam'ı savunuyor. Ama İslam mezhepler tarihi, İslam tarihi, İslam ilimler tarihi bunlar Ne yapıyor? Savunmak gibi herhangi bir şey söz konusu değil. Bunlar neler olmuş, neler bitmiş, bunlarla ilgileniyor. Ama İslami ilimler ise nasıl daha iyi olabilir? Nasıl İslam'ı daha iyi anlatabiliriz? Nasıl daha fazla insana ulaşabiliriz? Nasıl İslam'ı sevdirebiliriz? Bunlarla uğraşırlar. Yoksa diğerleri tarih biliminin alt dallarıdır değerli hocalarım. Burada tarih kelimesine dikkat çekmek istedim. Yine bilim ve ilim kavramları. Türkçedeki ilim ve bilim kavramları arasında bir takım farklılıklar vardır. Bütün bilimsel faaliyetleri bilim kavramıyla ifade ettiğimiz takdirde az önceki saydığımız taksimat, ayrım ortadan kalkmaktadır. Bu nedenle İslami ilimler için bilim kavramı yerine İslami gelenekte de olduğu gibi ilim kavramını kullanmak daha müsait olacaktır değerli hocalarım. Şimdi sünnet kavramı. Şimdi hadis terimini daha iyi kavrayabilmek için önce sünnet terimini anlamamız gerekmektedir. Sünnet sözlükte bildiğiniz üzere SNN kökünden gelmektedir Arapçada. Sözlükte üzerinde devamlı olarak yürünen yol, hayat tarzı, gelenek, adet, çığır, hal, tavır, karakter, uygulama, kanun, kural gibi anlamlara gelmektedir. Aşağıdakilerden hangisi sünnetin sözlük anlamlarından birisidir ya da değildir dediği zaman bunları hatırlamamız gerekmekte. Sünnet kelimesi ara sıra ve gelişigüzel yapılan şeyleri değil, bilakis adet niteliğinde devamlı ve sürekli, aynı zamanda da bilinçli davranışları ifade etmektedir. Dolayısıyla ara sıra ve bilinçsiz olarak yapılan davranışlar sünnet kapsamında değildir. Hadis ilminde sünnet ise Hazreti Peygamber'in aleyhisselam sözleri, davranışları ve onaylarıdır. Yani onun yolu, onun hayat tarzı, sürekli ve devamlı davranışlarıdır. Bu anlamıyla sünnet terimi Allah'ın elçisinin sünneti anlamına gelen ifadenin kısaltılmış halidir. Sünnet. Hazreti Peygamber'den gelmesi açısından sünnet üç kısma ayrılmaktadır. Kavli sünnet, fiili sünnet, takriri sünnet. Kavli sünnet bildiğiniz üzere biz ne deriz? Allah'ın emri, peygamberin kavli, peygamberin sözü değil mi? Yine biz birisiyle dışarıda herhangi bir buluşma yapacağımız zaman da kavil kelimesini kullanırız değil mi? Falancayla şurada buluşmaya kavilleştik değil mi? Yani sözleştik. Kavil demek söz demektir.
Kavli sünnet de Hazreti Peygamber'in sözleridir. Fiili de bildiğimiz üzere fiili davranış anlamında Hazreti Peygamber'in fiilleri ve davranışlarıdır. Takriri sünnet ise Hazreti Peygamber'in huzurunda veya bilgisi dahil olmak şartıyla sahabe tarafından söylenen sözleri veya yapılan davranışları Hazreti Peygamber'in onaylaması veya da buna karşı çıkmaması da takriri sünneti ifade etmektedir. Hazreti Peygamber'den gelmesi açısından sünnet üç kısma ayrılır. Kavli, fiili, takriri diye söyledik. Sünnet kavramı Kur'an ile sıkı sıkıya bir bağlantı içerisindedir. Çünkü Hazreti Peygamber kendi hayatında Kur'an'ın bütün emirlerini ve hükümlerini yerine getirmekte ve uygulamakta yükümlü idi. Şimdi Hazreti Peygamber'in görevleri bildiğiniz üzere birçok görevi vardır. Fakat Kur'an'ın bildirdiğine göre Hazreti Peygamber'in temel görevleri nelerdir dersek, tebliğ, beyan, tezkiye. Tebliğ bildiğiniz üzere Allahu Teala'dan almış olduğu vahyi eksiksiz olarak insanlara bildirmesine tebliğ denir. Bunu açıklamasına beyan denir. Bunlar ile insanları sakındırıp kötülüklerden arındırmasına ise tezkiye denir, değil mi? Yine bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey peygamber, Rabbinden sana indirileni insanlara tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan elçiliği yerine getirmemiş olursun. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Ayet-i kerimesinde Peygamberimizin tebliğ görevi açıkça ortadadır. Yine bir ayet-i kerimede sana Kur'an'ı insanlara kendilerine indirileni açıklaman için indirdik diye Nahl suresi 44. ayet-i kerimede bildirilmektedir. Burada da Hazreti Peygamber'in beyan görevi açıkça ortadadır. Çünkü B, Y, N kökünden Arapçada beyan açığa çıkarmak anlamında kullanılmaktadır. Tezkiye ise insanların kötü huylarından, günahlarından, kötülüklerinden temizlenmesi, arındırılması anlamına gelmektedir. Hazreti Peygamber'in bu görevi yine ümmilere içlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, onları manevi yönden arındıran, kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber gönderen odur ayet-i kerimesi de Hazreti Peygamber'in tezkiye görevini görevi olduğunu ortaya koymaktadır. Yani Kur'an'ın deyimiyle Hazreti Peygamber'in görevleri tebliğ, beyan, tezkiyedir. Şimdi bu üç görev birbirinin devamı ve tamamlayıcısı niteliğindedir. Üçünün de son amacı insanların arındırılmasıdır. Bu da peygamberlerin sünnetinin amacının manevi yönden arınmış bireyler ve onlardan meydana gelen bir toplumu oluşturmak olduğu anlamına gelmektedir değerli hocalarım. Şimdi peygamberlerde bulunması gereken bir takım özellikler var değil mi? Bildiğiniz üzere sıdık, emanet, fetanet, ismet, tebliğ. Bunları hepimiz zaten ilmihallerde ezberlemişizdir. Sıdık, doğru sözlü olmak, sadık olmak, emanet, güvenilir olmak, fetanet, akıllı ve zeki olmak, ismet, günah işlemekten uzak olmak, tebliğ az önce söylediğim üzere Allah-u Teala'dan aldığı vahiyleri insanlara bildirmekte peygamberlerin özellikleridir değerli hocalarım. Sıdık, emanet, fetanet, ismet, tebliğ. Değil mi? Burada tebliğ aynı zamanda Kur'an'ın bildirdiğine göre peygamberimizin bir görevidir. Aynı zamanda peygamberlerde bulunması gereken özellikler içerisinde de yer almaktadır. Şimdi sünnet hakkında dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bazı alimler Hazreti Peygamber'in sadece dini konulardaki söz ve davranışlarını sünnet sayıp din dışı konulardaki davranışlarını sünnet saymama eğilimi göstermişlerdir. Oysa hayatı din içi ya da din dışı diye kesin sınırlarla net olarak ayırmak mümkün değildir. Dinin buyrukları öte dünyaya değil, bu dünyaya yöneliktir. Yani din dünya ayrımında sınırların nereden nasıl çizileceği meselesi problemlidir. Dinin sınırlarını daraltmak, dinin dünyevileşmesine, hayatın merkezinden kenara itilmesine, hayatı düzenleme özelliğini yitirmesine, bireysel bir tatmin aracı haline dönüşmesine yol açabilir. Dinin alanının çok genişletilmesi ise dini hayata indirgemek gibi bir sonuç doğurabilir. Oysa din bazı alanlara düzenleme getirmiş, bazı alanları ise düzenlemesini insanlara bırakmıştır. Ayrıca din alanına girsin ya da girmesin, Hazreti Peygamber'in bütün davranışları vahiy sayesinde Allah tarafından eğitilmiş mükemmel bir insanın en yüce değerler doğrultusunda pratiğe aktarılmış örnek davranışlarıdır.
Hadis alimleri Hazreti Peygamber'in sünnetini kayda geçirirken mevkuf hadis denilen sahabe sözünün ve uygulamalarının ne dedik? Mevkuf hadis neymiş? Sahabenin söz ve uygulamaları. Maktu hadis neymiş? Tabiunun söz ve uygulamaları. Maktu, tabiun, mevkuf, sahabe. Mevkuf hadis denilen sahabe söz ve uygulamaları ile maktu hadis denilen tabiun alimlerinin söz ve uygulamaları da hadis kitaplarında yer almıştır. Şimdi sahabe ve tabiinin bütün söz ve görüşleri sünnet veya hadis sayılmaz. Ancak hangileri sayılır? Dini konulardaki kendi akıl yürütmeleriyle bulamayacakları konulardaki söz ve görüşleri hadis sayılır. Çünkü bunları Hazreti Peygamber'den almışlardır. Şimdi bir diğer üç önemli kavramımız hadis, haber, eser. Şimdi bu üç kavram birbirinin yerine eş anlamlı olarak çoğu zaman kullanılmış. Ondan üçünü yan yana ele alıyoruz. Hadis nedir? Sözlük anlamında haber verme, anlatılan haber, haber verilen husus, haber, söz anlamlarına gelmektedir hadis sözlükte. Hadis ilminde ise Hazreti Peygamber'den gelen haberlere hadis denilmektedir bildiğiniz üzere. Hazreti Peygamber'in sünnetini haber veren, sünnetin sözlü haline hadis denilmektedir. Dolayısıyla Peygamber şöyle dedi, şöyle yaptı veya falanca kişinin falanca davranışını onayladı gibi sözlü haberlere, bunların yazılmış haline hadis diyoruz. Haber ise sözlükte bir olay veya nesneyi gören, tanık olan birisinin görmeyenlere veya tanık olmayanlara söylemesi, iletmesi, bildirmesiyle elde edilen dolaylı bilgidir haber. Haber doğrulamaya veya yanlışlamaya konu olan bilgi türüdür. Akıl yürütmeyle elde edilen bilgiler haber grubunun dışında kalmaktadır. Hadis ilminde haber bazı alimlerce hadisle eş anlamlı olarak kullanılmıştır. Bazı alimler hadise haber, habere hadis demişlerdir. Bazı alimler ise hadisi Hazreti Peygamber'den, haberi ise sahabe ve tabiundan nakledilenler anlamında kullanmışlardır. Şimdi her hadis aynı zamanda haberdir ama her haber hadis değildir. Mesela Hazreti Peygamber'den gelen bütün hadisler haberdir. Haber niteliği taşır. Çünkü bize bir haber geldi Hazreti Peygamber'den. Ama herhangi birisinden bize gelen bir haber hadis olamaz, değil mi?
Yine eser sözlükte iz, kalıntı anlamlarına gelmektedir. Bazı alimler Hazreti Peygamber'den nakledilenler anlamında hadis terimiyle eş anlamlı kullanmışlardır. Bazıları da haber kavramıyla eş anlamlı olarak peygamber, sahabe ve tabiundan nakledilenler anlamında kullanmışlardır. Fark ettiyseniz haber hadis anlamında kullanmış, eser hadis anlamında kullanmış, yine eser haber anlamında kullanmış. Peygamberden gelenlere haber, bak peygamberden gelenlere haber, sahabeden gelenlere ise eser denmiş. Burada da yine sahabeden gelenlere haber denmişti. Örneğin Horasan bölgesinin alimleri ve bazı Şafii alimler eser terimini sahabeye ait rivayetler için kullanmışlardır. Bu şekilde aralarındaki farklar ve benzerlikleri de görmüş olduk. Hazreti Peygamber'in sünnet davranışlarını, hadis ise onun davranışlarının, sözlerinin veya onaylarının tanıkları tarafından haber verilmesine hadis, davranışlarına ise sünnet diyoruz. O halde hadis, Hazreti Peygamber'i gören sahabinin onun hakkındaki ifadeleri ve anlatımları veya bunların yazıya geçirilmiş haline hadis diyoruz bu açıklamalardan sonra. Şimdi fıkıh literatüründe sünnet ise müstahap, mendup anlamında yani yapmakla zorunlu olmadığımız ama teşvik edilen, güzel görülen, yaptığımızda sevap kazanacağımız gönüllü, güzel davranışları ifade etmek için de fıkıh literatüründe müstehap, mendup anlamında sünnet kullanılmaktadır. Şimdi hadisin iki temel ögesi isnat ve metin. İsnat, Arapçada senede kökünden türetilmiş bir mastardır. Bir şeyi bir yere dayamak demektir. İsnat etmek, dayamak demektir. Bu dayama fiziksel ve somut olabildiği gibi manevi ve soyut da olabilmektedir. İkinci anlamıyla isnat kelimesi birine bir söz isnat etme veya suç isnat etme şeklinde kullanılmaktadır. Arapçada senet, dağın eteği, dayanak, delil, belge anlamına gelmektedir. Arapçada dağın eteği, dayanak, delil, belge anlamlarına gelen kelime nedir? Senettir. İsnat, ravi silsilesini gösteren isimlerden oluşan ravi zinciri demektir. Buna senet de denilmektedir, isnat da denilmektedir. Bu zincirler hadisin doğru oluşunun belgeleri niteliğindedir. Yani hadis havada ve boşlukta değildir. Bu zincirler Bu zincirlere ilk kaynağına, bu zincirler ile ilk kaynağına yani Hazreti Peygamber'e hadis bağlanmakta ve dayandırılmaktadır. Aksi söz konusu olduğu zaman yani isnat zinciri zikredilmeyen, senedi olmayan hadisler muallak hadis olarak değerlendirilmektedir. Sahabeden sonraki nesilde veya daha öncelerinde hadis nakleden kimselere nereden aldığı sorulmazdı. Çünkü güven problemi yoktu. Herkes güvenilirdi. Buna ihtiyaç duyulmuyordu. Fakat Hazreti Osman Efendimiz şehit edildi. Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasında mücadeleler başlayınca hadis uydurma gibi olaylar ortaya çıkmaya başladı. İşte bundan sonra isnat sorulmaya başladı. İbn Şirin önceleri isnat sorulmazdı. Fitneden yani Hazreti Osman Efendimizin şehit edilmesinden sonra çıkan ihtilaflardan sonra hadisleri aldığınız adamların ismini söyleyin demeye başladılar sözü bu gerçeği ortaya koymaktadır. Hadis tarihinde mutakaddimun denilen Hicri ilk 4 asırdaki kitaplarda hadisler hep ravi zincirleriyle birlikte zikredilmektedir. Neymiş? Hicri ilk 4 asıra ne diyormuşuz? Mutakaddimun diyormuşuz. İşte bu dönemde hadisler kitaplarda ravi zincirleriyle birlikte yer almıştır. Bu dönemden sonra neden almamıştır? Çünkü kitaplar çok şişmeye başladığı için o dönemden sonra artık şey yapmamışlar. Yani bütün şu aşağıda gördüğümüz şu zinciri, isnat zincirini komple yazmamışlar. Demişler ki Buhari'de geçiyor. Buhari'nin şurasında geçiyor demişler. Onun isnat zincirini kontrol etmek isteyen bir kişi Buhari'nin hadis kitabına gidiyor. Mesela diyorum yani. Mesela Buhari'nin hadis kitabına gidiyor. Oradaki senet zincirine bakıyor mesela. İşte hadislerdeki isnat zincirleri bu şekildeydi. Mesela Buhari kitabın sahibi, ondan sonra Müsedded, Yahya, Şube şeklinde gidiyor ve Hazreti Peygamber'e kadar gidiyor. İlk başta kitabın sahibi Buhari, sonda da Hazreti Peygamber aleyhisselam. Yine burada farklı bir açıdan Hazreti Peygamber yine sonda, Buhari kitap sahibi yine başta.
Hadisin iki temel ögesinden metin. Metin, hadiste nakledilen içerik anlamına gelmektedir. İsnat zincirinin peşinden gelen Hazreti Peygamber'in sözlerinin, davranışlarının ifade edildiği kısma metin denir. Metinin çoğulu mütündür. Hadis ilminde metinleri aynı olsa bile, bakın metinler aynı olsa bile bir hadisin her bir isnadı ayrı birer hadis sayılmaktadır. Çünkü onlara göre her bir isnat başlı başına her hadisin serüveninin bir belgesi, hadisin geçirdiği tarihsel sürecin göstergesidir. Şimdi hadis ilmiyle ilgilenen kimselere verilen bir takım isimler var. Bunlardan öğrenciye talip deniyor. Talip, talep eden manasında talip. Yine hadis alimine muhaddis deniyor. Hafız deniyor. Hadis ilminde derinleşen kimseye imam deniyor. Hüccetül İslam deniyor. Şeyhül İslam deniyor. Emirül Müminin in fil hadiste yine hadis ilminde derinleşen kimseler için kullanılan isimler. Şimdi hadis ilmi. Hadis ilminin tanımı, konusu, amacı ve alt dalları. Şimdi hadisin tanımı, hadis ilmi klasik kaynaklarda ilmül hadis, ulumül hadis, ilmül rivaye, usulül rivaye, ilmül eser şeklinde kullanılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi klasik kaynaklarda hadis ilmi anlamında kullanılmaktadır ya da kullanılmamaktadır gibi bir soru gelirse de ilmül hadis, ulumul hadis, ilmül rivaye, usulü rivaye, ilmül eser diyeceğiz. Bu ifadeler yine önümüzdeki ünitelerde kitap isimlerinde de çok karşımıza çıkacak. İbn-i Cema'a demiş ki hadis ilmini hadislerin senet ve metinlerinin halleriyle ilgili kurallar ilmidir diye tanımlamış. Yine İbn Hacer de ravi ve mervinin hallerini bildiren kaideler bilgisidir demiştir hadis ilmi için. Konusu nedir diyecek olursak raviler ve merviler, yani hadis ilmini nakleden raviler, bu raviler tarafından nakledilen rivayetler yani merviler. Amacı nedir dersek hadislerin makbul olanlarını makbul olmayanlarından ayırmaktır. Yani güvenilir hadisleri ayırmak, güvenilir olmayanları ayırmak.
Hadis ilmi ravilerle onların güvenilir olup olmadıkları, rivayetlerinde makbul olup olmadıklarıyla ilgilenmektedir. Amacı budur. Yine hadis ilminin önemli alt dalları nelerdir dersek hadis tarihi. Bakın hadis ilmi ile hadis tarihini karıştırmıyorum. Hadis ilmi ünitemizin başlığı. Hadis ilminin alt dalları içerisinde hadis tarihi, hadis usulü, rical ilmi, i'lalül hadis ilmi, garibül hadis ilmi, ihtilafül hadis ilmi, esbab-ı vürudil hadis ilmi. Hadis ilminin önemli alt dallarıdır. Şimdi ilk dönemlerde değerli hocalarım, İslamiyet'in ilk dönemlerinde ilim denilince akla hadis gelirdi. Çünkü tefsir, fıkıh, tasavvuf gibi şer'i yani İslami ilimler ayrı müstakil birer bilim değildi. Fakat ayrı müstakil birer bilim dalı haline gelinceye kadar hadis ilminin, hadisin çatısı altındaydılar. İşte bütün bu ilimler yine aynı zamanda İslam'ın iki temel kaynağı Kur'an ve sünnete dayanmaktadır. Şimdi Peygamberimizi konu edinen diğer ilim dalları ise megazi, siyer, şemail, delaildir. Şimdi megazi bildiğiniz üzere Hazreti Peygamber'in savaşlarını konu edinir. Arapçada gazeve kökünden türemiş bir kelimedir. İslam tarihinin erken dönemlerinde oluşmuştur megazi. Megazi gelişmiş zamanla siyer adını almıştır. Hazreti Peygamber'in tüm hayatını ele almaya başlamıştır. Tarih biliminin alt dalıdır siyer. Hadisleri kaynak olarak kullanır, eleştirir ve bunlardan hikaye oluşturur siyer. Yine Şemail Hazreti Peygamber'in fiziksel özelliklerini yani dış görünüşüyle ahlaki vasıflarını ele alır. O konudaki bilgileri toplar ve değerlendirir. Şemail dedik ya fiziksel özellik yani dış görünüş, şekil. İşte şemail, şekil, şema, buradan şemaili kodlayabiliriz. Delail ise Hazreti Peygamber'in mucizelerini konu edinir. Delil, delalet, delail de delil kelimesinin delil, mucize, delil diyebiliriz. Şimdi bu saydığımız megazi, siyer, şemail, delail müstakil birer ilim dalı mıdır, değil midir? Bu tartışmalıdır. Ama günümüzde megazi ve siyer, çünkü megazi zamanla gelişti, siyer haline aldı ya. İşte megazi ve siyer İslam tarihinin içerisinde barınan bir konudur. Şemail ve delail ise hadis ilminin içerisinde yer almaktadır. Burada gördüğümüz gibi megazi ve siyer İslam tarihi, şemail ve delail hadis ilminin içerisinde yer almaktadır. Şimdi hadis ilmi dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Bütün alt konular gelecek. Ama hadis ilimleri şeklinde şurayı çoğul kullandığımız zaman ise sadece önemli alt dallar gelecek. Hadis ilimleri dediğimiz zaman aslında bütün alt konular gelecek gibi geliyor ya, şurada çoğul ya hadis ilimleri dedik. Bütün alt konular gelmesi lazım değil mi? Böyle bir mantık, ters mantık kurarsak öyle olması lazım ama tam tersi hadis ilmi dediğimiz zaman bütün alt konular, hadis ilimleri dediğimiz zaman ise sadece önemli alt konuları hatırlayacağız. Aklımıza gelecek. Bu da böyle bir bilgi olmuş olsun. Şimdi hadis ilminin önemli alt dalları nelerdir diye az önce saymıştık değil mi? Yine burada görselimizde görelim. Hadis tarihi, hadis usulü, rical ilmi, elalül hadis ilmi, garibül hadis ilmi, ihtilafül hadis ilmi, esbab-ı vurudil hadis ilmi. Bunlardan birincisi hadis tarihi. Hadis ilminin önemli alt dallarından, hadis tarihinden inşallah bir dahaki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'a